Yalova Konuşuyor'dan herkese merhaba. Kontrol noktasında bugün Yalova'daki 5 tane turistik bölgemizi konuşuyoruz. Konuğumuz Bülent Bey. Bülent Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ne demek, biz teşekkür ederiz. Hazırsak başlayalım.
Başlayalım.
İlk tahmininiz nedir?
Evet, turistik bölge deyince yani Yalova'da termal kaplıcaları mesela turistik bir bölgedir bence.
Evet, termal kaplıcaları bizim listemizde ikinci sırada.
İkinci sırada Armutlu kaplıcaları.
Evet. Armutlu kaplıcaları maalesef listede yok.
Armutlu yok. Yalova'ya gelen herkes ilk gideceği yer Yalova Belediyesi'dir. O turistik yer mi bilmiyorum ama çünkü Yalova'da turizm pek yok da onun için diyeyim.
Evet, Yalova Belediyesi değil maalesef.
Desene bunda da bulduramadık. Yalova'nın Hersek Lagünü Altınova'daki.
Evet, Hersek Lagünü bizim listemizde dördüncü sırada.
Bir de Altınova'da tıbbi aromatik bitkiler bahçesi var. Orada çok turist çekiyor diye düşünüyorum ama.
Evet, orası da aslında vardı bizim aklımızda ama 5 taneyle sınırlandırdığımız için onu yazamadık. Orayı da çok beğeniyoruz ama maalesef listede yok.
Delmece Yaylası. Delmece Yaylası Teşvikiye'nin en üstünde. Çok ilgi çeken bir yer diye düşünüyorum ama.
Teşvikiye'de evet yazdık bir yer ama bu Delmece Yaylası değil.
Teşvikiye'de Çifte Şelaleler.
Evet, Teşvikiye Çifte Şelaleler bizim listemizde 3.
Kent ormanı.
sırada.
Hı hı.
Gayet iyi gidiyoruz bence.
Güzel gidiyoruz değil mi?
Değil mi?
Turistik turistik. Çınarcık, Esenköy böyle sahilleri falan denize girenler bunlar turistik yer olarak mı geçer bilmiyorum ama
Evet, aslında oralar da çok güzel. Bence turist de çekiyor ama bence Yalova'ya ilk gelindiğinde turistlik olarak gidilebilecek yerlerden ilk beşine girmemeli.
girmemeli. Yalova'nın en çok ilgisini çeken Atatürk'ün doğaya verdiği önemi, ağaca verdiği önemi simgeleyen yürüyen köşk.
Evet, Yürüyen Köşk bizde birinci sırada atamızın bize yadigarı olan onu birinci sıraya yazdık.
Hmm, Daha çok var mı acaba?
Son bir tahminimiz kaldı.
Aa, şey var, Güneyköy'de özellikle dini günlerde çok ziyaret edilen Şeyh Şerafettin Türbesi var ama bilmiyorum turistik olarak kabul ediliyor mu?
Evet, aslında çok turistik bir yer ama bir Yalovalı olarak ben daha gitmedim. Yani öyle diyeyim, çok turist çekiyor mu ya da turistler gidiyor mu bilmiyorum ama onu listemize bir yazmama arasında kaldık ama yazmadık. Listemizde yok maalesef.
Hmm.
Yalova'da en çok Kurtköy çok ilgi çeken bir yer. Alabalık tesisleri, piknik alanları, bungalov evleri de şimdi var. Yani Kurtköy olabilir mi diye bir kafamda.
Kurtköy'de evet, Kurtköy'de Cevizli Bahçe geldi bizim aklımıza ilk.
Evet.
Hem çok fazla turist alıyor hem de Yalova'da bile yani insanların birçoğu oraya gidiyorlar. Kurtköy Cevizli Bahçe'de evet listemizde var.
Hmm. Sıralama bitti galiba. Hepsi tamam mı?
Bitti evet.
<laughs> Oh, demek ki Yalova'da pek turizmle ilgili bir çalışma yapılmamasına rağmen yine de insanların Yalova'ya geldiğinde gezdiği yerler buralar.
Evet, listeyi tamamladık. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yaz turizminde zaten denizimiz var diye bütün herkes denize geliyor. Ama siyasilerin konuştuğu gibi Yalova'da turizm kenti mi, sanayi kenti mi? Yalova'da turizm kenti falan değil.
Maalesef evet.
Ve o konuda da hiçbir çaba sarf etmeyen bir iliz. Bu konuda Yalova'yı daha turizme İstanbul, Kocaeli, Bursa arasında kalan bir kent olarak Yalova'nın turizme daha çok önem vermesi lazım. Özellikle turistik yerlerimizin tanıtımının iyi yapılması lazım. Benim çocukluğumda Türkiye'nin en çok turistik bölgesi Yalova Termal'di. Fakat bugünlerde İstanbul'da kime sorsanız termali bilmiyor. Bu kadar diyeyim.
Yani umarız ki her şey çok daha güzel olur. Çok daha güzel yerlere geliriz ama ben inanıyorum ki her şey çok daha güzel olacak Yalova'mız için. O zaman listeyi bir tekrarlayalım.
Evet.
Bir de birinci sıramızda Yürüyen Köşk var. İkinci sıramızda Termal Kaplıcaları. Üçüncü sırada Teşvikiye Çifte Şelaleler. Dördüncü sırada Hersek Lagünü. Beşinci sırada da Kurtköy Cevizli Bahçe var. Bu şekilde listemizi tamamlamış olduk. Evet Bülent Bey, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Listemizi bu şekilde tamamladık. Siz hangi bölgeleri ya da nereleri düşündüğünüzü yorumlarda bahsedebilirsiniz. Bir dahaki bölümde bir başka konuda görüşmek üzere.